İstanbul meraklılarına ve mimarlık tarihi çalışanlar için Fatih'teki Mesih Ali Paşa banisinden dolayı Hadım Mesih Mehmet Paşa Camii muhakkak görülmesi ve incelenmesi gereken bir mabettir. Mesih Ali Paşa Camii'nin içerisine girdikten sonra sizi klasik Osmanlı karşılıyor. Selçuklu döneminin detayları yakalanıyor. Anadolu Osmanlı'nın ilk dönemine ait mimari izleri taşıyor. Yani baktığınızda detaylardan, duvar örgüsünden konumlamalara kadar bütün özellik Anadolu mimarisindeki her bir parça bu yapıda yaşatılmıştır. Bu yüzden de çok önemli ve ilginçtir. Yapının son cemaat kısmında Edirne Kapı Mihrimah Sultan ve Üsküdar Mihrimah Sultan, Tophane Kılıçbaşı Camii'nde görülen ikili son cemaat kısmı, yani sundurmalı e, rüzgarı kesen sistemle kubbeyle son cemaat kısmı düzenlenmesi harikulade yerleştirilmiştir. İçeriye girerken yapının basık ve e, topografik olarak yerleşiminden dolayı ki iri mukarnaslı ana giriş kapısının hemen içerisinde kaş kemerli ve iki renkli taş düzenlemesiyle harime geliyorsunuz ve şimdi karşınızda muhteşem bir mermer mukarnaslı ve etrafı çinili bir mihrapla karşılaşıyorsunuz. Onunla aynı dengeyi koruyan Tophane Kılıçbaşı Camii'nde de görebileceğiniz aynı mimar üslupta bir minberi görüyorsunuz. Yani mihrap düzenlemesi Kılıçbaşı Camii'ni hatırlatır noktada, e, öbür tarafta da harika bir şekilde mermerin işlendiği ajurlu sistemle bir minberle karşılaşıyorsunuz. Yan taraflar taphane ve medrese olarak düşünülmüş. Kadınlar mahfili geniş tutulmuş. Arada harim bölgesinin kuzey cephesindeki pencere gibi düzenlenmiş raflıklar var. Pencere gibi düzenlenmiş raflıklar yapının o kısmındaki masif görüntüyü tamamen hareketlendirmiş. Yapının galerilerine girdiğinizde sanki yapıdan apayrı bir mekana ulaşmış gibi oluyorsunuz. Yapının kadınlar mahfiline doğru çıktığınızdaki sepet kulplu e, korkuluklar sizlere Bursa havasını veriyor. Yani baktığınızda sekiz üstüne, yani sekiz ayak üzerine oturan kubbenin o hakimiyeti, yapıyı bütünleyici olarak tamamlaması sizi o kadar çok etkiliyor ki. Yani esasında burada Osmanlı'nın on altıncı yüzyıl öncesi yapı detayları burada kullanılmış, on altıncı yüzyıl klasik uygulamaları da burada yaşatılmıştır. Yani esasında on altıncı yüzyıl İstanbul'un mabetlerinde ayrıcalıklı bir yere sahiptir. O yüzden de mimarlık tarihçileri ve sanat tarihçileri için burada pek çok detay mevcuttur.
Efendim e, arkamda yer alan mermer minberin e, bugün Kadırga Sokullu'ya gittiğinizde, e, bugün Sultanahmet Camii'ne gittiğinizde, Edirne Kapı Mihrimah Sultan'a gittiğinizde e, bu zerafeti görebiliyorsunuz. Esasında özene bözene imal edilmiş bir minber. Ve bu e, yapının tezyinatı o kadar güzel ve dengeli kullanılmıştır ki yan duvarlara ya galerilere açılan yan duvarların dikdörtgen pencerelerin üzerinde yer alan çini süslemeler o kadar dengelidir ki galerinin kapılarının üzeri boş bırakılmıştır ve sade pahlanmış duvar, taş duvarlar içerisinde mermer sövelerle beraber bir bütünlüğü arz eder. Minberin ve mihrabın mermer düzeneği, işlenişi ve artı çini kuşağının yer alışı ve güney cepheleri de yer alan revzenli, yani alçı renkli camlarla oluşturulmuş revzenli pencereler yapının bütün tezyinatını tamamlayıcı olmaktadır. Onun haricinde galeriler, yani kadınlar kısmındaki kalem işleriyle beraber yine oradaki revzenli pencerelerle beraber yapının içerisinde dıştan daha farklı bir ferahlıkla, bir hareketlilikle karşılaşıyorsunuz. Esasında burada on altıncı yüzyıl mimarisinin kendi içerisinde pek çok sırları, pek çok denemelerini ve estetik bütünleşmelerini, farklılıklarla beraber bir estetiğin nasıl oluşabileceğini harika bir şekilde arz edilmiştir. Efendim caminin banisi Hadım Mesih Mehmet Paşa, Sultan üçüncü Murad'ın vezirlerinden. Ama e, Enderun'dan yetişmiş Slav kökenli birisidir.
En doğrunda kilerci başılık yapmış, hazinedar başlılara kadar gelmiş birisidir. Hazinedar başı iken Topkapı Sarayı'nda meydana gelen bir yangında kiler kısmı tahrip oluyor. Ve kendisi Mısır'a göndererek sarayın ihtiyaçlarını karşılamak ve kilerin tekrardan hayata geçirilmesi için görevlendiriliyor. Ve görevlendirilirken de bir noktada bugün de yaşanan bürokraside gibi kendisini biraz harcamak istiyorlar. Çünkü Mısır siyasi olarak çok karışık bir noktada. Biliyorsunuz Memlüklerin beraber, e, Memlüklerin yıkılmasıyla beraber o bölgedeki Çerkez Beyler hala hakimiyeti devam etmektedir. Haç güzergahı noktasında, yani bugünkü Kudüs, Halep, Şam mevkisi noktasında da bazı eşkıyalıklar vardı ve Mısır e, Beylerbeyi o bölgeyi e, kontrol etmek zorundadır. İşte biraz da başarısız olacağı ve daha sonra da onun da ortadan kaldırılacağı ümidiyle oraya yollanır. Fakat bütün bunlar e, boşa çıkar. Çünkü beş yıl boyunca Mısır Beylerbeyliği yapan Mesih Mehmet Paşa o bölgedeki sağladığı denge, isyanları bastırması ve Çerkez beylerinin tekrardan Osmanlı'ya tabi kılması ve kendi aralarındaki kavgaları da minimumuza indirerek büyük bir başarı elde etmiştir. Hadım Mesih Mehmet Paşa'nın beş yıl süren Mısır Beylerbeyliği görevi içerisindeki başarısı inanılmaz boyutlardadır. Mesih Paşa'nın öncesinde Çerkez beylerin kendi arasında kavgaları, iktidarla olan kavgaları, merkezle olan uyumsuzlukları o dönemde gayet uyumlu bir hale gelmiştir. Bölgede meydana gelen haç güzergahına doğru uzanan eşkıyalıklar sınırlandırılmıştır. Mesih Paşa'nın hem müsamahalı davranışı hem de olaylara ani ve kesin sonuçla varması sonucunda bölgede bir denge sağlanmıştır. Halk tarafından büyük bir sevgi görmüştür. Ayrıca beylerin yerel halk üzerinde vergiler noktasında, vergilerin toplanması konusunda ve arazi adaletsizliği konusunda sağladığı adalet ve hazineyi devamlı koruması, Beytülmal olgusunu halka çok sık şekilde dile getirmesi ve Beytülmal'a sahip olmasından dolayı halk arasında çok sevilir. Hatta devletle bir türlü uyuşamayan, kendi bağımsızlıkları içinde, kendi mahalli bağımsızlıkları içerisinde mücadele verip bunun isyankarlığını yapan Çerkez beyleri tarafından da büyük takdir görür. Bu sebepten dolayı da Hadım Mesih Mehmet Paşa İstanbul'a kubbe veziri olarak getirilir. Hadım Mesih Mehmet Paşa'nın İstanbul'a geldikten sonra yaptırdığı bu camide esasında Vezir Hasan Paşa'nın mirasçılarından bu izin alınarak Hasan Paşa'nın adına yine Karagümrük'te bir cami inşa ettirilir. Kabri de yine mihrap duvarının dibinde muhafaza edilir. Bu cami inşa edilirken Hassa Mimarlık Teşkilatı'nın hazırladığı proje üzerine yapılır. Paşa'nın tek bir müdahalesi vardır. Camiye giren çıkanların kendisine bir Fatiha hediye etmesi için şadırvanın olduğu alana, geleneksel mimari şadırvanın olduğu alana sekizgen türbesini inşa ettirmesidir.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.